Canlı yayınlarda ya bir şey söyleyeceğim.
İstiyorsa ne yapmak istiyorsa yap.
Sen canlı yayınlarda iki sorunun yanıtını kaynadı gitti, ben anlamadım. İki soru şeye gitti, kakafoniye gitti yani. Birincisi, sen canlı yayın yapıyorsun, doğru mu?
Yapıyordum evet.
Tamam. Hangi amaçla canlı yayın yapıyorsun?
Öylesine yayın yapıyordum. Bunu sanki ben ilk
Kaç takipçin var? Kaç takipçin var?
kapattım ben şimdi o sayfayı.
Kaç takipçin var? Vardı.
Yani dört yüz beş yüz falan.
dört yüz beş yüz. Peki sosyal medyayı insanlar belli amaç için açıyorlar. Senin amaç, açmaktaki amacın ne Sibel?
Öylesine açtım ben. Ha, kim belli amaçla açmış?
Ya bazıları oradan ünlü olmaya çalışıyor.
Herkes normal. Yok, ben öylesine.
Bazıları sosyal hayatını paylaşmayı.
Öylesine açtım Didem Hanım.
Hı.
De,
Öylemesine TikTok. Yani peki yemek yapmaya vakit bulamıyorsun.
ya nasıl yapmaya yemek?
Öyle diyor.
Yapmıyordun, yapmıyordun, yapmıyordun.
Ta, ya Allah aşkına Didem Hanım lütfen yeter artık ya.
Evini süpürmüyordun. Bir bardağı burada kaldırmıyordun. Bir bardak burada on gün bekliyordu.
Yeter. Ben burada sizin sözünüze güvenerek ben tek istediğim boşanmak.
Evini çöp götürüyordu.
Başka bir şey istemiyorum.
Evini çöp götürüyordu.
Ya
Evini yıkamıyordu,
Kurtulmak istiyorum.
tamam da boşanırken de sen de yüzleşmek istiyor adamcağız.
temizlemiyordun.
Diyor ki yemek yapmıyordu.
Ya yüzleşecek ne var? Ya yalan söylüyor.
Sen de dersin ki ben yemek yapıyordum.
Nasıl yemek
Yemek yapmıyordun.
Öyle
Evine
yapmıyorum ya?
diyor.
Ya nasıl yemek yapmıyorum?
yemek yapmıyordun evinde. Yemek yapmıyordun.
Yalan söylemesinler ya.
E, yalan söylüyormuşsun.
Evde iki gün ya yemek yapıyordun, yapmıyordun. Sürekli dışarıda yemek istiyordun sen de.
Ya yalan söylüyor. Söylese haftada bir defa yemek söylüyordu.
Bana kebap söyle, ızgara söyle. Izgara söyle, döner söyle.
Ee, onun lafını ediyor. Dışarıdan yediğim bir haftada bir defa.
Sen sürekli istiyordun, sürekli, sürekli, sürekli istiyordun.
Kesinlikle hayır. Nasıl ben yemek...
Yapmıyordun asla, asla yemek konuda sen sıfırdın.
Bunlar ben anlamıyorum. Ben kurtulmaya çalışıyorum. Onlar şey yapmadı.
Yemek konuda sen sıfırdın, yemek yapmıyordun.
Ya Allah aşkına sus ya.
Evini bile süpürmüyordun.
Sizin sizin gözünüz doymuyordu.
Bulaşıklarını bırakırdın, sabaha bırakırdın, sabaha. Akşam bulaşıklarını bazı bırakırdın, sabaha bırakırdın.
Ya senin derdin benden kurtulmak, boşanmak değil mi? Benim geçmişte yok, evimi temizlememişim, yemek yapmamışım. Onu konuşmaya mı geldin sen?
Yapmıyordun sen. He, ben onu konuşmaya geldim ben.
Eline ne geçecek? Eninde sonunda yine ben senden daha ne
Yazıklar
Çocuk meselesine geleceğim de. Peki orada açtığın canlı yayınlarda e, senin görümcen oluyor. Halanın söylediği gibi. E, oradaki canlı yayınlarda
Yok Didem Hanım söylediği gibi bir şey yok.
mahrem yerlerini gösterip para mı kazanmaya çalışıyordu?
Yok. Hayır tabii ki.
Bir şey diyebilir miyim? Yani ben özür dilerim, hepinize özür dilerim. Benden para alıyordu, ben, ben,
Alıp parayı.
ben
Söyle, alıp ne yapıyordu ya?
başkasına yediriyordu.
Aa, sen biliyordun kime yedirdiğini.
Ya ne başı ne ne kazanıyordu, ne alıp ne alaycıydı.
Benden alıyordu para, benden kaçırıyordu, benden alıyordu.
Ee kime yediriyor?
Benim e, benim param yoktu. Veriyordum kendisine,
E kim, ne yapıyordu parayı?
Ya sen ne kazan ne kazanıyordun, ne veriyordun da bana?
bitiriyordu parayı. Veriyordum ben, ben sana veriyordum.
Ne kadar verdin? Ne kadar verdin?
Veriyordum. Sana bin lira veriyordum, iki bin lira veriyordum. Bir günde bitiyordu, bir, bir günde bitiriyordun o parayı sen.
İki veriyordun bin lira, iki bin lira. Ben gidip evin alışverişi her şeyi ben, ben yapıyordum.
Hiç alışveriş yapmıyordun sen. Alışveriş yapmıyordun sen.
Sen mi yapıyordun?
Sen alışveriş yapmıyordun. Dünya kadar borcun da var senin.
Ba- bana hem para verip ya Allah aşkına
Sana para veriyordum.
Ha ne
yet
Gidiyor.
yapıyor?
Didem Hanım yeter.
Ha bir dakika, özür dilerim. Bir, bak bir şey söyleyeceğim Sibel'cim.
Gerçekten yeter.
Şimdi sonuçta e, çocukların me, me, sosyal medyada bu kadar canlı yayın yapıyorsan, tamam, o çocukları yerine alman da yani nasıl bir hayatın olacak? Nasıl bir insansın? Çocukları yanına alab- alabilmen güvenli bir şart, şartlar ve koşullar var. Bunlara bakmak lazım. Onları anlamaya çalışıyoruz biz Sibel.
Tamam mı? Bu en son şimdi çocukların D N A'sının kesinlikle ve kesinlikle benim anladığım kadarıyla ya kime ait olduğunu D N A'sı derken çocukların babasının kime ait olduğunu bir ortaya konması lazım. Ben bu tartışmadan onu anladım.
Bak Didem Hanım, ben ne diyorum?
Hı.
Şu perşembe günü e, dava sonuçlansın. Herkes kendi yoluna gitsin.
Yani sesi yapak, yapak ondan sonra.
Ondan sonra testi yapmak istiyorsa yapsın. Ben kaçmıyorum. Benim yerim belli, adresim belli.
Ya belki hakim diyecek ki e ben bir şey daha gördüm daha sonra boşamayacağım sizi diyecek. Ne olacak o zaman?
Şimdi anlamadım.
Almanı
Yani
görürse ben hakime yok işi
bir saniye.
Ama senin yalanını çıkartıyor ortaya, yalanını, yalanını, senin yalanını.
özür dilerim. Niye bağlamayalım?
Ya çıkarsanız çıksa çıkmasa ne, ne olacak?
Sen, sen dolandırıcı kapıyorsun. Başkası da...
Bana söyle ne olacak? Eline ne geçecek? Ben tek derdim sen her şey, hiçbir şey, hiçbir şey,
Ben seni rezil etmek istiyorum seni. Seni her, her şeyden ortaya çıkartacağım ben seni.
Sibel'cim bak bir şey söyleyeceğim.
hiçbir şey yapamazsın.
Her şeyini çıkartacağım
Bir
Hiçbir şey.
ortaya.
dakika Emin bir dakika.
Ben senden bir kurtulayım, tamam
Sibel.
Ben senden
mı?
Sibel'cim bana bakar mısın?
kurtulmak istiyorum zaten. Ben
Vallahi ben de senden
Emin.
ben mutluyum öyle
kurtul.
Emin'cim bir dakika durur musun?
senden mutluyum, mutlu.
Senden kurtulmanın peşindeyim.
Bak seninle ilgili çok ihbar geliyor. Çok telefon geliyor, biz onları bağlamıyoruz. Ama aileden biri senin ailen de konuşabilir, biz onlara da bağlarız.
Benim ailemin tek istediği Emin'den bir an önce kurtulayım, başka bir şey istemiyorlar.
Ama
Yok istemiyorum onu. Bir arayabilirsin bir tane. Ya arayasın, bacılarını arayabilirsin.
ama Emine Hanım'la bir konuşmak istiyorum. Emine Hanımcığım, Emine Hanımcığım.
Efendim.
Peki bu kadar bu kadar çok şeyi e, bir acele içinde sanki e, Sibel. Niye sence?
E, Didem Hanım, ben bunu ilk önce öğrendim. Oğlumla beraber İskenderun'a gittik.
Heh.
İskenderun'a bu işi bitirmek istedik.
Evet.
Abisini çağırdık. Abisini çağırdık, yengelerine çağırdık. Biz gizlice yengelerine söyledik. Dedik bak sizin kızınız budur, budur, budur.
Hı.
Abisi dedi ben, ben kardeşimi alıp gidiyorum dedi. Gitti. Üç gün sonra Emin gitti dedi çocuklarım için karımı kabul ediyorum dedi. Emin yine karısını getirdi.
Ben gidip kabul ettim evet.
Hı.
Emin kabul etti yine Didem Hanım. Biz bunu yedi, dört, beş yıl var. Beş yıl var bunu ben bu videoyu gördüm Didem Hanım. Beş yıl.
Beş yıl. Aa.
Evet. Biz bunu çocuklar için sakladık madem ki diye.
Beş yıl önce.
Sibel Hanım orada benim kardeşimi rezil etmek istiyorsa artık ben de onu orada rezil ederim orada.
Valla ben ben bir an önce sizden kurtulmaya çalışıyorum,
Görsün bakalım dünya nasıldır. Tabii.
Ben senden kurtulmak istiyorum.
Tabii sen diyorsun ki
kurtulmaya.
Sen o yalanını da çıkar.
Ben
sen dur bakalım Sibel Hanım.
sen, siz kardeşinizi düşünseydiniz buraya çıkmasına izin vermezdiniz.
Sen Emin'i orada kimsesiz mi sandın sen? Ha Emin bir şey yapma. Sen başını eğil. Başını önüne
Peki bir şey söyleyeceğim
Vallahi
al sen.
Sibel.
hiçbir şey
Sibel çocukların
Utanmaz seni.
yapamazsınız.
babası, son iki tanesinin çocuğun babası, yani babaları çıkmazsa ne olacak?
Babaları o Didem Hanım. Benim bundan korkum yok.
Çıkmazsa ne olacak?
Ben şikayetçiyim onun çıkmazsa yani çıktım mı ben şikayetçiyim kendisinden.
Şikayet, onun değilse şikayetçi olsun.
Ben şikayetçiyim ben.
Ben bu konuda içim rahat.
Ya senin çocuklara karşı yarın yetişir D N A hemen.
Çö-
Ne dersin?
Efendim?
Perşembe gününe kadar sonuçlanır.
Yapsın o zaman.
E tamam.
Evet tamam.
Yani Perşembe günü boşanmanıza kadar sonuçlanır. Peki o sırada çocukların babasının kendisi olmadığını öğrenirse?
Ben bu konuda içim rahat. Babaları o.
Göz görüyorum o zaman seni.
Bu arada abisi telefon hattındaymış. E, adı ne abisinin, Emin'in? Arkada.
Ne, ne bileyim, üç tane abisi var.
Şerif. Şerif, Şerif Bey merhabalar.
Merhabalar hanımefendi.
E, sağ olasın, çok teşekkürler.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Bu çocuklarla ilgili sizin de mi şüpheniz var?
Ee, evet. Evet, şöyle bir şüphem oldu. Bu aklımda yoktu. Ablam söyleyince aklıma şöyle bir şey geldi hanımefendi. Size söyleyeyim. Yani komple bir kendimiz bir buna bir karara varalım.
Tamam.
Şimdi e, Sibel e, Ankara'dayken kardeşim e, ve Sibel'in abisi Ankara'ya gidip bunu almak isteyip çocuklarını e, alıp eve yerleşip e, yani geldi eve yerleşip gelmesini istediler. Sibel onları reddetti, onları kovdu. Yani ben gelmeyeceğim, bunları şikayet etti. Bunlar tekrardan tek
Kovdu evet, karakola da gitti.
Bir dakika. Evet.
tekrardan geri geldiler İskenderun'dan. Ben dedim kardeşim dedim biraz daha dedim e, bekle bakın neye varacak, Sibel ne yapacak. Tabii bunlar defalarca Sibel boşanalım, Sibel gel, çocukların yanına şudur budur. Bu Sibel hiçbir şey yanaşmıyor. Kardeşim ben diğer konulara da dayanacağım. Çünkü ne diyeceksin? Emin seksen dört doğumlu, şey seksen altı doğumlu, ben seksen dört doğumluyum. Aramızda iki yaş var. Biz Emin'le beraber büyüdük. Yani ben Emin'in nasıl bir çocuk olduğunu, Sibel'in nasıl bir olduğunu çok iyi biliyorum.
Ha, çocukların babasının kardeşiniz olmadığından nereden şüphelendiniz onu anlamadım.
Ben Sibel'i... Tamam, tamam. Tek tek geleceğim onlara.
Ha, ama biraz hızlı gelelim. Bizim konumuz şu anda o.
Tamam.
Ha.
Şöyle söyleyeyim. Baktım Sibel İskenderun'a gelmeyen, abisini kovan, kocasını kovan, aradan bir on beş yirmi gün geçti. Baktım bu Sibel kendi kendine İskenderun'a geldi. Tek, he, sadece benim büyük abimi aradı.
Aa, kendi kendine döndü.
O e, gözü görmeyen engelli abimi.
Hayır, onun öncesinde onunla konuştum. O benimle...
Konuşmadın benimle, hiç aramadın.
Bir dakika rica
Hayır,
Ben telefonum kırıktı.
ediyorum bak.
yalan söylüyor.
Ben,
Konuştum.
Rica ediyorum bak
benimle konuşmadın.
Onunla
Bir
hepinizden.
aradım. Bana gelmek istediğin çocuklar iyi olmadığını...
dakika, bir dakika. Ya öncesinde seni istiyor ama sen gelmiyorsun.
E,
Sonra on beş yirmi gün sonra kendin dönüyorsun. Öyle diyor abi Şerif.
Kendi döndü, evet kendi döndü.
tamam, ben zaten ilk önce zaten abimle gelip beni almak istediğinde ben gitmedim.
Aramadı beni. Karakola kaçtı gitti. Karakola kaçtı diyor.
Peki on beş yirmi gün sonra ne oldu da geri döndü diye Şerif Bey soruyor.
İşte bak ben bak onları bak Sibel'i ne güzel o yirmi dakikadır
Şimdi ben bak onunla konuştum. Boşanmak istediğimi söyledim.
Bir dakika.
telefonda dinliyorum.
Çocuklarımla bak.
Bir dakika.
Konuştum onunla telefonda. Çocuklarımla İskenderun'da bana ev tut. Ee, onunla konuş.
E tutmayacak, öyle olduğu halde geliyorsun ama.
Hayır, tutmayacağım demedi Didem Hanım. Önce tamam dedi. Hatta Ankara'da da ev tut dediğimde tamam dedi bana.
Yo demedim tut. Dedi geleceğim çocuklarım üstünde oturacağım. Sen çocuklarım üstünde oturacağım öyle söyledin.
Hayır.
Gerçekler konuş.
Tamam ama sen de, ben dedim ki çocuklarıma bakacağım ama sen yanıma
Sen geldin çocukların üstüne oturdun. Geldi. Geldi yanıma geldi.
Bir dakika, bir dakika.
gelmeyeceksin dedim ben ona.
Şerif Bey peki devam edin. on beş yirmi gün sonra kendi rızasıyla döndü diyorsunuz.
Ya şimdi e, Didem Hanım bak yirmi dakikada telefonda Emin'le e, sizi Sibel dinliyorum. Sibel'den rica ediyorum o gelin hanımdan bir dinlesin.
Tamam.
E, şimdi on beş yirmi gün sonra bu e, İskenderun'a geldi, biletini kesmiş yani geliyor. Yoldayken aradı abime.
Evet.
İşte dedi ben dedi İskenderun'a geliyorum.
Hı hı.
E, tabii e, gelinimizdir. Abim de E, abim de dedi ki buyur gel dedi. Sonra abim beni aradı. Şerif dedi Emin'in haberi yok, Sibel geliyor. Bugün
Ha.
Haberi vardı.
akşam
Cuma
Haberim yoktu, benim haberim
ya bir,
günü geleceğim.
yoktu. Asla haberim
bir
Yüz defa aradım.
yoktu.
saniye bir
Telefonum
Haberim yoktu benim.
saniye.
vardı.
Senin geldin hiç haberim yoktu.
Cuma günü geleceğim diye aradım. Senin telefonun bozuktu.
Yalan söyleme. Hiç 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 aramadım ben, ben geliyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bozuk olması başka bir şey. Haberinin olup olmaması bambaşka bir şey.
Bak Didem Hanım iki bak iki bak iki üç gün önce aradım onu.
Sen haberi vardı diyorsun.
Dedim ki cuma günü geleceğim. Bak cuma günü geleceğim. Cuma günü yola çıktığımda onu aradığımda telefonu bozuktu.
Sibel'cim ilk aradığında geldiğinde bir dakika Emin senle konuştuğunda bak ilk gelip senle konuştuğunda sen dönmeyeceğim diyorsun.
Aramadın sen beni, hiç aramamışsın. Aramadın.
Sonra bir şey oluyor, kendin dönmeye karar veriyorsun.
Bir şey olduğu yok.
Emine haber veriyorsun.
Bak bir şey olduğu yok. Benim ablalarım arıyordu. Kendi arıyordu. Çocuklar iyi durumda değil. Çocuklar ağlıyor, seni istiyor. Rezil haldeler.
Senin için diyordu, senin için senin için diyordu.
Dedikleri için artık ben daya- dayanamadım gittim.
Senin senin ailen senin için diyordu. Evine dönsün diye.
E tamam, niye de konuşmadık diyorsunuz?
Senin ailen senin için diyordu. Senin ailen diyordu, senin için diyordu evine dönsün.
Tamam peki Şerif Bey sonrasını söyleyin lütfen.
Ya bak ben konuşuyorum, ben herhalde anlaşılmıyor da duymuyor, duyulmuyor orada herhalde.
Ha, tamam şimdi şimdi söyle şimdi söyle.
Tamam. Her neyse bu Sibel e, geldi. Emin'le de beraberdik. Emin'i aldım. Akşam abim güle gittik.
Hı.
Sibel'in gelişini gördüm, oturuşunu gördüm. Buna emin ol. Sanki bu kadar çocukları bırakmış, bütün suçlarını sanki biz işlemişiz. Sibel'de öyle bir görüntü, bir hareket yok. O da kadınımızdır.
Çocuklarına da sarılmadı, geldi yok mu?
Dur abim bir şey söyle kardeşim.
Ya bir dakika dur Emin. Allah rızası için senin ayağını öpeyim Emin ya.
Tamam devam et.
Her neyse e, Sibel'e geldik. Sibel gelme sebebin ne? Niye geldin? Hani sen böyle yaptın Ankara'da, abini reddettin, abini kovdun, işte eşini kovdun, bizi de engelledin. E, Sibel bir türlü konuşmadı. Sonra e, Emin dedi ki Sibel dedi bir iki gün abim gülde kal dedi. Tekrardan Ankara'ya geri git dedi, boşanalım dedi.
Aa.
Tam, he, tamam dediler.
Hayır.
Ya bir dakika bir dakika. Sibel tamam dedi, Emin de tamam dedi. Sonra Emin Emin benimle beraber geldi. Hani evimiz e, bayağı bir benim kendi evim yıkıldı da.
Evet.
Sonra biz Emin'le arabayla arabayla gittik. Bu telefonla Sibel Emin'e ne yazdı, ne, şey ne, ne söyledi bilmiyorum, telefonu aradım. Sonra Emin benden İskenderun'da ayrıldı. Tekrar Sibel'in yanına geri gitti abim güle. Sonra tamam işte o, he.
Nereye varacaksın Şerif Beyciğim? Söyle var oraya ha.
Her neyse bu Sibel dedik Emin dedi ben dedi pişmanım, senin yanında kalmak
Aynı öyle söyledi.
Hayır.
istiyorum.
Pişmansın dedin.
Ha
Hayır.
Çocuklarım için gelmişsin
He.
pişmanım dedi.
dedin.
Hayır.
Sonra
Dedin çocuklarım için gelmişsin dedin.
Hayır. Evet çocuklarım için geldiğimi söyledim ama pişmanım senin yanına döndüm demedim.
Sen, sen dedin pişmanım dedim, pişman olmuşum.
İskenderun'da dedim bana ev tut, boşanalım çocuklar ya.
Neyse bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir şey
Biz hızlı bir
Kesinlikle
demedin.
şekilde
ben Emin'i ikna etmek için tek bir laf söylemedim.
Gerçekleri konuş, gerçekleri.
Emin abisinden ayrıldıktan sonra benim yanıma geldi.
Dedin çocuklarım için geliyorum dedin.
Beni dışarı çıkardı.
neyse bu tartışmaları bitireceğiz ya.
Sen dedin çocuklarım için gelmişim dedin.
D N A şeyden hemen ağızdan D N A.
Ha, yalan söylüyorlar. Ben
Tamam D N A alınacak.
Yalan söylemiyoruz.
yok ben oldu bitti bundan kurtulmaya istiyorum.
Sen yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun.
Ben bunu ikna etmek için hiçbir şey yapmadım.
Gelirken e, gittim çocuklarımı getirdim memlekette. Çocuklarına bile sarılmadı.
Çocuklar nerede şu anda?
Yalan söylüyor Didem Hanım.
Çocuklar nerede?
Çocuklarım İskenderun'da. A, e, abimde.
İskenderun'da. Tamam. Çok onlardan hemen bir şey örnek alınır. Bir iki gün içinde inşallah böyle çalışan yerler var. Senin rızanla Velayet Baba'da da olduğu için. Dolayısıyla da D N A yapacağız. Tamam mı?
Tamam kendisi kalsın yapsın, ben gideceğim. Ben daha fazla e, uğraşamıyorum burada.
Yok gitmeyeceksin, kalacaksın burada.
Boşanmadan mı gideceksin?
Ya.
Bak Sibel'cim anlayacağın şekilde.
Beni.
Sibel'cim sen şunu anlayabiliyor musun? Ben bir gazeteciyim, seni boşayamam tatlım benim. Seni boşayacak olan kim biliyor musun? Mahkeme başkanı, hakim hakim. Hakime hanımın nasıl bir karar vereceğini, iradesine ben hükmedemem ki ama elimden geleni yaparım.
Şimdi e, bugün biz gidip dava açmadık mı?
Tamam mı?
Perşembe günü sonuçlanacak bir...
İşte senin suçların var, suçların var, suçlarına.
İşine geldiği gibi anlıyorsun. Bir dakika ya. Kardeşim anlıyor musun?
Bana perşembe günü her şey...
Hakime hanımın, bak ben hızlı da olabilir ama Hakime hanım bir şey görür. Der ki pazartesi salı olsun der. Ben ne yapayım ona? Hala anlamıyorum diyor ya.
Bak diyorum ki bugün dava...
Açıldıracağım.
Ekrana çıkıp da sadece söyleyeceğin tamam biz...
Ya birincisi, ya bir, birincisi, birincisi e, Emine Hanım yayına bağlandı ve o çocuklar, o çocukların babası emin olabil, olmayabilir dedi.
Bunlar senin, senin, senindir bunlar.
Sen şimdi şey yapmaya, laf çevirmeye başlıyorsun.
Yo hiç de laf ne hiç de korkmuyorum.
Korkuyorsun, korkuyorsun, korkuyorsun.
Hiç de hiç de korkmuyorum.
Açık ve net. Ben korktuğunu düşünüyorum.
Siz düşünebilirsiniz ama kusura bakma.
Korkuyorsun. Çek.
Ben
Yani ya, bak ya bugün günlerden salı, daha çarşamba var, perşembe var. Şimdi ben perşembe, ben mi seni boşayayım? Boşal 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 dedim. Bitecek mi bu iş ya?
Allah aşkına Didem Hanım, e, ben ne ben anlıyorum ama gerçekten kendimi anlatamıyorum.
Anlamakta zorlanıyor musun? Anlamakta zorlanıyor musun?
Yo hiç de zorlanmıyorum.
Sen buraya gelmesen, biz uzlaştırıcı, biz Emin'le konuşmasak sen yirmi otuz sene boşanmaya çalışırdın artık. Tamam mı tatlım benim? Ha, bu kadar çabamızı da böyle şey yapma yani. yirmi otuz yıl sürünürdün, on yıl sürünürdün. Çocukların D N A, D N A muhabbeti giderdi.
Ya ben
Seninle ilgili suç davası açardı. Bak şimdi ben Emine yol göstermeyeyim. Suç, suç davası, çocukları yalnız bıraktığın için ceza davası sana açar. Başka ne yapar? on yıl, on beş yıl sen artık Sivaslı sevgilin var mı yok mu bilmiyorum. Beklerdim böyle, Ankara'da beklerdin. Benim bu çabamı küçümseme, tamam mı? Sen iyi niyetli bir adım atıyorum. Yok bilmem ne. Çocukların D N A meselesi, çocukların babasının kim olduğu meselesi oldu. Yandın tutuştun yani. Açık ve net. Ne olabilir?
ya ha, ben dün de aynı şekil bu tavırdaydım.
Ne olabilir?
Bir an önce boşanma olsun bitsin tavrındaydım. Bugün değil.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
Sen on üç yıl boyunca becerememişsin. Müsaade et, bir iki hafta bekle yani.
Evet.
Tamam mı? Allah Allah.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu kadar basit.
Çok teşekkür ederim senden. Allah razı olsun.
on üç yıl becerememişsin. Aksine bence, bak ben fikrimi söyleyeyim mi sevgili izleyiciler? Bence becermek istememiş. Gitmiş bir şeyler yaşamış yaşamış dönmüş. Yaşamış yaşamış dönmüş. Şimdi de daha kuvvetli olduğunu düşünüyor. Daha rahat çünkü çok rahatsın. Aşırı rahatsın. Çocuklarını bırakacak kadar, umurunda olmayacak kadar rahatsın. Ama diğer zamanlarda çocuklarını düşünüyorsun. Ama şimdi ne olduysa, bak seni tanımıyorum. Sadece bak konuşulanlardan yola çıkıyorum. Ama bu kez ne olduysa çocukları bile umursamıyorsun. Daha önce çocukların için dönüyorsun, bak dönüyor, dönüyorsun.
Çünkü artık
Konuşuyorsun, döneyim diyorsun, Emin'le konuşuyorsun. Ama şimdi ne olduysa Bir yan çiziyorsun, bir şeyler oluyor. Neyse ben sizi dışarı alayım tatlım. Ben elimden geleni yap- yapacağım.
Size çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bekleyip beklememek senin bileceğin iş.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Beklemezsen yirmi yıl beklersin yani. Emin, Emin de, Emin de ceza davası mı açar ne yapar bilmiyorum. Emin'in vereceği karar. Ama D N A'yı Emin istediği için yapabiliriz yani.
D N A çok önemli Didem Hanım.
Evet.
Çünkü bu ülkenin soy bağını hükümet ve devletimiz ayrı düzenliyor ve özel koruma altına alıyor.
Aa ne bu ya? Evet. Suç suç. Söyleyin onu bir de ekranda da duysun yani suç.
Evet. Soy bağını bir takım hileli hareketlerle bilerek değiştirmek çok açık bir suç.
Aa bu ne rahat ya. Aa.